Yok, Yeşilyurt'tayım. Yeşil var. Biz Yeşilyurt'tayız.
Yeşilyurt kasabasında oturuyorum. Yıllardır babadan görme, arkadaşlardan öğrendim, babamdan öğrendim. Biraz önce çıkardığım olduğum bu kütük yıllardır üzüm vermiş ama zamanında kurumuş gelmiş. Dibinde fışkın fidan olmuş. Fidan geliştiği için bu kütüğü çıkarmak zorundayız. Bunu çıkardıktan sonra bundan verim alacağız.
Babadan öğrenme budakçıyı. Bu da kurumuş çokağımız. Artık onu da kestik. Verim vermeye imkanı olmadığı için kestik bunu.
Kullanıyorum.
Değil mi? Ben hemen şipşap.
Mı alsanız acaba?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Tatlı için çok teşekkür ederim.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz bu mesleğe 5-6 insandan devam ediyorduk. Şimdi de toplandık. 15-16 insan olduk. Herkes tercih ediyor. Yılda 1000 dönüm yakın bağ buduyoruz bu grup halinde. Bu yıl yağışlardan dolayı 48. gün bugün. Bu arkadaşlarımla devam ediyoruz. Allah razı olsun. Benim arkamda durdular. Bağcılar da bizi tercih ettiği için bekliyorlar. Sıraya koyuyoruz. Sırayla bıdıyı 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 iş yapıyoruz. Bu da mı babadan öğrendim ben. Alaşehir Ziraat Odası Başkanı Özer Demir bizi bugün bir sürpriz yaptı. Sayın Başkanım Özer Demir'e buraya geldiği için, bu tatlıları ikram ettiği için biz çok teşekkür ederiz. Bizi çok onurlandırdı, çok gururlandırdı. Çok mutlu olduk. Allah razı olsun. Kendilerine teşekkür ederiz.
Alaşehir'imizin Yeşilyurt Mahallesi'nde Sultan ablamızı, Dayıbaşı Sultan ablamızı ekibiyle beraber ziyaret ettik. Şükranla görüyoruz ki kadınlarımız erkeklerin seviyesine geldiler. Neden şükranla diyorum? Aslında budak yapıyorlar burada. Bu budak işi erkek işidir normalde. Kadınlarımız sadece bağlama yapar bağlarda. Artık kadınlarımızı bağ budarken görmek gerçekten çok bizim için övünç duyucu, övgü verici bir şey. Kendilerini çok tebrik ediyorum. Ailelerine, evlerine bu şekilde katkı sağladıkları için.
Teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi kadınlarımız artık bağlarda traktör de kullanıyorlar. Zaman zaman görüyoruz, ilaç atarken görüyoruz, ızgara çekerken görüyoruz kendilerini. Bugün de işte budak yaparken gördük. Yani bu her yerde rastlanacağımız bir şey değil. Bu Yeşilyurt'un kadınlarının bir marifeti olarak düşünüyorum. Bu örnek olacaktır mutlaka. Başka köylerde de bundan sonra bunu görürüz. Budak önemli bir şey. Neden? Üzümümüzü biz çubuklarımızı bırakırken Çok sık gözlü ve çok açık gözlü olanlar değil de normal gözlü, sağlam, pişmiş, pişkin çubuk deriz buna. Pişkin çubuklardan bırakmaları gerekiyor. Sonra kav marazı deriz. O kav marazında farklı makas kullanırlarsa daha iyi olur. Niye? Diğer asmalara bulaşmaması için buna dikkat ederlerse bağcı için iyi olur.
Zaten yıkıyoruz hep makasları, elleri.
Veya dezenfekte yaparlarsa o asmadan başka asmaya geçerken faydalı olur. Buna dikkat ederlerse iyi olur.
Şimdi çocuklarımı okutmak için çalışıyorum, uğraşıyorum. 2 tane üniversiteye giden kızım var. Hazırlanan kızım var üniversiteye. Onlar için çalışıp çabalıyorum. Bu mesleği babamızdan öğrendik. Büyüklerimizden öğrendik. Alnımızın akıyla çalışıyoruz, geliyoruz. Erkek işi demiyoruz, bayan işi demiyoruz. Yapıyoruz. Amacım kendi ayaklarımın üzerinde durarak, kendi ekmeğimi kazanarak çocuklarımı büyütmek. Budak sertifikamı aldım. Bilinçli bir şekilde budağımı yapıyorum.
Çocukluğumdan beri bağcılıkla uğraşıyoruz. Çiftçiyiz. Eşlerimize, evimize katkıda bulunuyoruz. Biz sertifikamızı aldık. Budağımızı bilinçli bir şekilde yapıyoruz.
Bunu seneye kalacak yedek yapıyoruz bunu. Bıraktığımız yedekten seneye çubuk olacak. Onun için yedek bırakıyoruz. Hem bağı yenilemek için hem de üzüm vermesi için. Bundan seneye çubuk olacak. 1, 2, 3 göz.
Budak sertifikamızı aldık. Bilinçli bir şekilde budaklarımızı yapıyoruz.
Odunlarımızı topluyoruz. Kaloriferimizi yakacağız. Bağlarımız budandı. Odunları topluyoruz. Ocakta, kaloriferde, sobalarda nerede ihtiyacımız olursa yakıyoruz.